Aa, aman tanrım! Aa!
Biri uyuyan ejderi uyandırmış.
Ben yapmış olabilirim belki.
İşte bu yüzden sessizlik yemin ediyoruz. Ejder uyuyabilsin diye.
Bize bu bilgiyi vermemeniz sorumsuzca değil mi acaba?
Sessizlik yemini dedim değil mi? Konuşmuyorduk hani.
İmdat! Tahmin edeyim saatin çok ısındı ve çalışmıyor.
Bu da nedir? Her neyse, iştahım kaçtı.
Aa, hepimizi yiyecek.
Sessizlik yemini buraya kadarmış.
İmdat! Onu sakin tutan iki şey vardı. Bizim sessizliğimiz ve tapınaktaki kristaller.
Kristaller onu sakinleştiriyor demek. İşte buna bir çözümüm var.
Aa, bekle. Her zaman böyle aceleci mi davranır?
Her zaman.
Hey! Ateş nefesli şey! Biraz oyun oynayalım mı?
Elmaslar ejderhaların en büyük düşmanıdır. <laughs> Teslim oluyor musun? Güvenin bana, halledeceğim bunu. Unutmuşum. Ateş soluyor bunlar. İşte bunu diyorum. Elinden geleni yap koca olan. Evet. Peki. Belki de yalnızca küçük bir ihtimal ama benim biraz yardıma ihtiyacım olması mümkün tabii. Şimdi okuma zamanı mı?
Tomo Sali Korotila. Tomo Sali Korotila.
Pek takı kullandığım söylenemez.
Auran yeşil mermerden oluşuyor. Doğru enerjiyi içinden geçirip yansıtabilirsem ejderin aurasını durdurabiliriz.
Evet, onun tek kelimeyle durulmaya ihtiyacı var.
Rahatlamalısın. Kristallerin işlevini görmesine izin ver. Otur ve yavaş yavaş nefes alıp ver.
Denerim, yani her gün oturuyorum sonuçta.
Tomo Sali Korotila.
Tomo Sali Korotila.
Tomo Sali.
Bunlar işe yaramayacak.
Ben, bize güvenmek zorundasın. İşe yarayacak.
Kendini bul ve sakin ol. Huzura teslim ol.
Al sana şşş. İşte bu. Kim en iyi? Benim. Ben en iyiyim. <laughs> Pekala, bu koca çocuğu yatağına geri götürelim. Ah, huzur budur işte.
Ee?
Uyuşuk ejderimizin uyku vakti gelmiş. Sizi bir daha asla rahatsız edemez.
Bu demek oluyor ki artık sessiz olmamıza gerek yok.
Yaşasın!
Yaşasın!
Evet, yaşasın!
Yaşasın!